Kaza mı? Yok, beyazdaki.
Abi zaten alkollü olmasa bu kaza olmaz ya.
Hiç durmuyor ya, o kadar ya.
Telefonla da konuşuyormuş herhalde.
Ama bu lazım kafayı vurmuş abi. Böyle veresin gel yapacak.
Olur abi.
Telefonla konuşuyor. Kafayı vurmuş o. Telefona konuşmuyor.
Telefonla konuşuyor herhalde canım.
Telefonla abi, telefonla konuşuyor.
Kafayı vurmuş abi.
Beyaz arabalı ya diyorum.
Abi işte.
Gördün.
Vallahi iyi fark etmişsin ha.
Kaçın ya oraya bir çıkamıyorlar buraya. Bayağı bir şuradan geldiler oradan şey. Oradan
Oradan, oradan, oradan çok bu böyle çok hızlı geldiği için.
Ben karşıdan geliyordum. Arkadaşlar aşağıda sokaktan hızlı bir şekilde geliyordu. Ben yolun yarısını geçmiştim zaten. Ben artık köşemden vuruşum. Ben de iki tur attım. Döne döne yani iki turda buraya çıktım zaten. Ondan sonrası da ortada zaten.
Bilmiyorum yani, bilmiyorum yani. sıfır yirmi dokuz bak.
Bakın şeye gidelim. Hastaneye gidelim. Kan testine gidelim.
Bence de yani. Yani
Kan testine gidelim. Kan testi var.
Bak ona ürettim sıfır, sana ürettim sıfır yirmi dokuz, doğru mu? Bak gösterdim sana. Ha, Red Bull'dan çıkıyor, orasını bilemem ben.
İşte onu, biz de onun kan testini
Ama Red, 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 Red Bull'da bilmiyorum yani şey var mıdır alkol.
Vallahi bir arada bir bütün bir arada sıfır yirmi bir promil var. Bir Red Bull'dan iki kadeh şey çekmeyle Red Bull'da sıfır yirmi dokuz.
sıfır yirmi dokuz çıktı beyefendinin.
Çıkmaz değil mi?
Şimdi sen alkol almadığına kendine güveniyorsan tamam ben şimdi imzanı alacağım ya. Bundan sonra gidersin şeye, e, hastaneye e, şey yaparsın.
Aynen, aynen.
Kandan, kandan verirsin yani.
Emniyet.